Dostlar selamlar. Fenerbahçe'nin de sponsorlarından olan Big Joy'un sunduğu Fenerbahçe günlüklerine hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe'de transfer gündeminde birçok haber çıkıyor. Hepsini dilimiz döndüğünce yorumlamaya çalışıyoruz ve bu içerikte hem Avrupa basınında hem yerli basında çıkan tüm haberleri sizlerle kaynaklarıyla paylaşıp üzerine yorumlar yaparak sizlere on dakikalık kısa özetler oluşturuyoruz. Eğer ilk defa bu video ile karşınıza çıktıysak beğenip abone olup seksen yedi bin küsür olduk, seksen yedi buçuk olduk, yüz bine giden yolculuğumuzda ailemizin bir parçası olabilirsiniz diyeyim ve yavaştan Fenerbahçe gündeminde bugün neler var? Gelin beraber bakalım. Öncelikle Brahim Diaz haberleriyle başlayacağım. Birkaç ilintili haber var birbiriyle ilişkilendirebileceğimiz. Fabrizio Romano yazdı öncelikle. Brahim Diaz Real Madrid'le olan sözleşmesini uzatmaya hazır. Sadece Real Madrid'i istiyor tarzında. Bu iki bin yirmi yedide sözleşmesi bitecek Brahim Diaz'ın kontratının uzatılıp acaba kiralanabilir mi hamlesini akıllara getiriyor. Çünkü bu sene kiralansa seneye bir senelik sözleşmesi kalacaktı. Bu da Brahim Diaz'ın bonservisiyle bu yaz satılmayacağı anlamını taşıyor olabilir. Öncelikle bu haberi bir cebimize koymak istiyorum. Bu haberin hemen akabinde C N N Portekiz'de şöyle bir haber çıkıyor. Benfica yaratıcı bir orta saha oyuncusu arıyor ve Brahim Diaz'ın Real Madrid'den kiralanması hakkında görüşmelerde bulunuyor diye. Bu arada Benfica da yeni Napoli oldu. Asensio'ya da teklif götürdüler bildiğiniz gibi. Yani Fenerbahçe ile ortak havuzdan oyuncu teklifleri Mario Branco tarafından Benfica'dan da, e, aslında benzer oyunculara iletiliyor. Brahim Diaz konusunda da Benfica'nın da oyuncuyu kiralama isteğini olduğunu en azından dün çıkan bu haberden anlıyoruz hep beraber. Şimdi işin Fenerbahçe tarafına dönelim. Fenerbahçe tarafında taraftarı en çok heyecanlandıran iş Brahim Diaz'ın tatilini Ibiza'da yaparken e, Fenerbahçe'nin transfer uçağı Koç sıfır ikinin bir anda Ibiza'ya gidiyor olmasıydı. Acaba oradan Brahim Diaz'ı alacak, Fenerbahçe hemen indirecek mi bir operasyonla dedirtti. Yerli basında da yalanlanmadı bu arada haber. En sonunda hatta dün Yağız Sabuncuoğlu şöyle bir haber girdi kendi özel programında. Rodrigo'nun durumuna bağlı olarak değişecek dedi Brahim Diaz'ın Real Madrid kariyeri. Eğer Rodrigo'yu gönderirlerse takımda tutmak isteyebilirler. Ama eğer Rodrigo kalırsa Brahim Diaz için bir ayrılık gündeme gelebilir. Henüz somut bir gelişme olmadı dedi Brahim Diaz için. Brahim Diaz ekstrem bir oyuncu. Her iki ayağını da kullanabilen, sağ kanat sol kanatta oynayabilen, forvet arkası oynatabileceğiniz, yeri geldiğinde çift forvet oynarken ikinci forvet olarak oynatabileceğiniz, top saklama tekniği çok yüksek, özellikle kilit açmada kritik rol oynayabilecek seviyede bir oyuncu. Yani Real Madrid hücum hattında süre alan oyuncudan bahsediyoruz ve elli küsür maçta süre alan oyuncudan bahsediyoruz. Bu yüzden yani olası transferine zaten herkes olumlu bakar. Büyük çoğunluk olumlu bakar ama en azından şu aşamada bir anda çekip almak kolay olmayacaktır. Benfica'nın ilgisi kiralanma ihtimalinin piyasaya çıkma ihtimalini arttırıyor bizler açısından. O yüzden sürekli bizim de pazarda olmamız ve yoklamamız gerektiği bir an olabilir. Ama Brahim Diaz işi biraz daha Ağustos sonuna sarkar gibi. Ama doğru isim midir? Doğru isimdir. Katkı verir mi? Verir. Bizim o kadar oraya bırakacak o transferi vaktimiz var mı? Bunu konuşmak lazım diyeyim.
Sıradaki haberle içeriğimize devam edeyim. Buradan bir başka çok konuşulan habere açıklık getirelim. Samuel Chukwueze. Chukwueze'nin menajerinin Türkiye'ye geldiği ve oyuncusunu Beşiktaş'la Fenerbahçe'ye önereceği haberi İtalya basında Gol İtalya'da yer aldı. Milan oyuncuyla yollarını ayıracak ve şu an o da kulüp bakıyor. Menajerinin de birçok kulübü önerdiği oyuncuların olduğunu tahmin etmek kolaydı. Ama Ali Turap Bülbül'ün menajeriymiş aynı zamanda. O yüzden gelmiş İstanbul'a. O ayrı ama gelmişken oyuncusunu da büyüklere önermiş Samuel Chukwueze'yi. Bunu hatta yerli basında da birçok muhabir söyledi. on beş milyon euroya yakın bir bonservis bedeli olduğunu, üç dört milyon euro maaş beklentisi olduğunu söyledi Chukwueze'nin. yirmi altı yaşındaki Nijeryalı oyuncuyu iki yaz önce iki bin yirmi üç yazında Villarreal'den yirmi bir milyon euroya almıştı Milan ama ya Chukwueze'nin en büyük problemi hızı ve driplingini hiçbir zaman skora direkt katkıyla birleştiremedi. En iyi zamanda Villarreal'den transfer edilirken bile çok skorer bir oyuncu değildi. Yani La Liga kariyerine bakıyorsun, yüz elli beş maç, yirmi bir gol, on altı asist. Yani sağ ve sol kanat oynayabilen bir oyuncu için, bir kanat oyuncusu için çok düşük bu rakamlar. Milan kariyerine bakıyorsun, Serie A'da elli maça çıktı, dört gol beş asist. Yani bu skor katkısıyla Türkiye'de oyuncunun beğenilme ihtimalinden daha çok her maç üst üste eleştirilip, e, eleştirilerle yitirilme ihtimali çok çok yüksek. Yani kiralık bir hamle olsan yabancı kontenjanını dolduracak. Yani on dört on beş milyon euro vermesen dahi kontenjanını artı bir dolduracağı için yine problem yaratır. Oyuncu kabul yirmi altı yaşında, daha genç, yani yıllarca hız ve driplingini henüz kaybedecek seviyede değil. Ama bu tarz oyuncuların, özellikle bitiremeyen oyuncuların Fenerbahçe tarihinde geldiğini ve kanat oynadığını gördük. Orada Fenerbahçe'nin ana istediği noktalardan birinin artık skor katkısı olması lazım. Yoksa merkez forvetin otuz beş kırk gol atmadıkça şampiyon olamıyorsun. Orada ona yardımcı olacak, en az on gol atabilecek, yanına asistle beraber artı yirmi skor katkısı yazabileceğiniz bir adam olması lazım. O yüzden Samuel Chukwueze işini ben olacağını çok düşünmüyorum. Beşiktaş'a da önerilmiş, Fenerbahçe'ye de önerilmiş. Bahsi geçen paraları hiç olacağını düşünmüyorum. Ama İtalya basında da çıkınca, yerli basında çıkınca da burada ekleyip sizlere anlatmak istedim diyeyim. Sıradaki habere geçeyim. Evet, gelelim bugün yerel medyada çıkan bir habere. Fenerbahçe'nin Asensio'nun istekleri sebebiyle ondan vazgeçtiğini ve Anderlecht'in genç oyuncusu Mario Stroeykens'e yöneldiğine dair bir haber bugün basında yer aldı. Ben de bu haberle beraber geçmişi taradım. Geçmişte de Stroeykens ilgisine dair haberler var mı diye. otuz Temmuz'da dört gün önce Belçika'daki taraftar, e, web sitelerinden birinden Stroeykens'e Türkiye'den ilgi diye bir haberin olduğu, kaynaklarını Türk medyasına dayandırdığı, sekiz milyon sterlinlik teklifin Fenerbahçe'nin Anderlecht tarafından reddedildiği haberleştirilmiş. Hatta haberin alt metninde de şöyle bir Fransızca cümle var. Bu teklif haberine şüpheyle yaklaşılmalı, çok fazla teyit gerektiriyor çünkü Türk medya kuruluşları pek güvenilir değil diye adamlar da kendi haber sitelerine eklemişler. yirmi yaşındaki Mario Stroeykens Anderlecht'in genç yeteneği. Geçen sene otuz dokuz maçta on numara olarak oynadı, forma şansı buldu. Burada skor katkısı düşüktü. beş gol yedi asistlik bir performans gösterdi ve Belçika milli takımında gelecekte önemli parçalarından biri olması beklentisiyle şu an futbol hayatını sürdürüyor. Zaten Belçika'nın U on beşinden beri düzenli forma şansı bulan bir çocuktan bahsediyoruz. Hatta Fenerbahçe geçen sene Anderlecht'i elerken hatırlayın ilk maçta üç sıfırlık maçta Dendoncker'le Leoni'nin önünde dört iki üç birde on numarada oynayan çocuk da Stroeykens'ti. Rövanşta bilek sakatlığı sebebiyle oynayamamıştı Fenerbahçe'ye karşı. Ama düzenli forma şansı buluyor, süre alıyor. Fenerbahçe'nin ondan beklentisi özellikle dört üç üç hattında Fred, Stroeykens arkalarında bir çapa olabilir. Ama bu çapanın yine sert agresif olması gerekir. Yani oyun yönü gelişen, gelişime açık bir oyuncu henüz. Yani olmuş bir oyuncudan ziyade Fenerbahçe'de oldurulması gereken bir oyuncu olmasını söylemek lazım. Fenerbahçe bir on numara alacak dedikoduları çıkıyor ama öncelikli hedef Stroeykens mi? Yani kanatlar yanıp tutuşuyor. Merkeze Fred'in yanına bir oyuncu gerekirken Stroeykens'e bir anda nakit yüksek bedel çıkacağını Fenerbahçe'nin düşünmüyorum. Ama yani sosyal medya yansıması hem yurt dışı basına da atladığı için bu haberi çıkar çıkmaz sizlerle paylaşıp yorumlamak istedim. Peşindeyiz. Bakalım daha haberler çıkarsa devam ederiz Stroeykens'i anlatmaya. İçeriğin ortasında çok kısa haberler atmayı seviyorum. Brezilya basında bir haber vardı. Enes Cömert çıkartmış. Esporta Bant'ın haberi. Kaliel Dornelles imzalı. Grêmio antrenör arıyor. Teknik direktör arayışındalar. Ve Jose Mourinho ihtimali üzerinden menajerini bir yoklamışlar Brezilya'daki muhabirin iddiasına göre. Jose Mourinho ise Brezilya futbolunda çalışmak gibi bir e, düşüncesi olmadığını Grêmio yetkililerine söylemiş. Yani hoca Fenerbahçe'de motive bir şekilde devam edecek gibi duruyor. En azından dış basında çıktığı için bunu da hemen araya verdim ve sıradaki habere geçeyim. Son olarak da bugün basında çıkan Antony haberlerine değineceğim. Yerli basında sık sık Fenerbahçe Antony haberleri çıkıyordu. Bugün yine oyuncunun kiralanması hakkında haberler çıkmış. Biraz yurt dışı basın gezdim bununla alakalı ve Daily Mail'de bugün çıkan bir haber var. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'sinin Manchester United tarafından dışlanan, Amorim'in kadroda düşünmediği beş oyuncuyla da ilgilendiğini, buradan birini alıp alamayacağını düşündüğüne dair bir haber yer almış. Bu beşliden Rashford'un Barcelona'ya gittiğini ama Garnacho'nun, Jadon Sancho'nun, Antony'nin ve Tyrell Malacia'nın hala bu takımın kadro yapısında olmayacağını ve Fenerbahçe'nin bunlardan bir tanesini almak istediği haberleştirilmiş. Antony'ler birleşince ben de bu içeriğe Antony'yi de ekledim sizler için. Zaten Garnacho haberlerini dün konuşmuştuk. Jadon Sancho'yu sürekli konuşuyoruz. Malacia işi olmaz. O sol bek artık almaz Fenerbahçe. Ama Fenerbahçe oradan Manchester United hattından bir kanat düşürmeyi en azından uygun bir ücrete düşünebilir. Çünkü üç tane kanadı boşa çıktı ve gönderecekler. İşte Garnacho'yu satabilirler, satacaklar, olmazsa kiralayacaklar. Jadon Sancho için Borussia Dortmund tarafıyla da görüşüyorlar. Fenerbahçe de çok istekliydi. Hatta Comolli'nin Juventus'u istekliydi, olmadı. Antony geçen sezonu Real Betis'te geçirdi. Orada fena olmayan da bir performansı vardı. Ben Real Betis alır diyordum. Demek ki parası çıkışmadı ve Antony yeniden piyasada. Belki yeniden kiralık hamlesi yapabilirler. Ama onda da yine Betis ve diğer kulüpler de talip olur. Yani Fenerbahçe oradan bir kanat transferi getirecektir. O üçlü arasından hangisini getirirse de katkı vermesi muhtemeldir. Tabii ki gönül Garnacho'yu ister. Ama ben Jadon Sancho'nun da yüksek seviyede katkı vereceğini düşünüyorum. Peki Antony hakkında ne düşünüyorsun derseniz, Antony geçen sene Ocak ayında Real Betis'e kiralandı. on yedi maçta ligde beş gol iki asist yaptı. Yani doksan beş milyon euro ödedikleri için ona Yani otuz kırka muhtemelen göndermek istemiyorlar. O yüzden Real Betis de daha yukarısına çıkamıyor. O yüzden almak istemiyor. Ama piyasada talibi de yok Antony'nin. Yani ne kadar ücret istedikleri de önemli bunun için. Ve ben yine bir kiralık hamlesi bekliyorum Manchester United tarafından. Özellikle topu ayağında geçirdiği süreden çok eleştiriliyordu Manchester United tarafında. Real Betis onun, e, kendini gösterebilmesi için iyi bir seviye oldu. Ama Fenerbahçe gibi takımlarda yeniden baskı geri dönecektir Antony için. Ve Manchester United'da yönetemediği şey Ajax sonrası kariyerinde bu baskıydı. O yüzden ben Garnacho ve Jadon Sancho'yu daha ön planda tutuyorum. Ama Antony tarafında kiralama hamlesi gelirse Fenerbahçe sol ayaklı sağ kanatta oynayabilen, o Mourinho'nun sürekli istediği ters ayaklı kanat oyuncusuna uygun bir profile gitmiş olur. Tam bu noktada sizin tercihiniz hangisi olurdu diyeyim, yorumlara yazabilirsiniz diyeyim ve bugünkü programın da sonuna geleyim. Buraya kadar takip ettiyseniz Fenerbahçe yolculuğunda bana katılmak için beğenip yorumlarınızla, hype'larınızla bana destek olabilirsiniz. Yine göstereceğiz. Son abonelerimiz burada, son katıl üyelerimiz burada. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ailemiz gitgide büyüyor ve yüz bine giden yolda sizler de bize katılırsanız bizleri çok memnun edersiniz. Gelecek bölümlere kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.